Ez-Zehebi, El-Kebair isimli kitabında kötü amellerden bahseder. Satranç bağımlısı olan bir adam vardı. Ölüm döşeğinde ona La ilahe illallah demesi için telkinde bulundular. Ama o söyleyemedi. Bilakis o şahmat, şahmat diyerek öldü. O kitabında bir başka adamdan bahseder. O adam bana bir şişe verin diyerek öldü. Çünkü o kişi alkol bağımlısıydı ve son anına kadar içki içmeyi istemeye devam etti. Yine bir başka adam vardı, muhasebeciydi ve hayatının son anı on, on bir, on iki diyerek sayı saymak oldu. Ölümüne yakın kendisine La ilahe illallah demesi için telkinde bulunulan bir adam vardı. O adam, hayır, bunu yapamam dedi. Adamın dilinde bir sorun yoktu. İstese kelime-i tevhid sözlerini sık sık tekrar edebilecek durumdaydı. Ancak adam kelime-i tevhid sözlerini söylemedi çünkü Allah Azze ve Celle o adama nasip etmedi. Şöyle düşünün, yatağınıza gittiğinizde rüyanızda neler görürsünüz? Muhtemelen gün boyunca en çok düşündüğünüz şeyleri görürsünüz. Bir şey hakkında bütün gün düşünmeye devam ederseniz, o şeyi rüyanızda görmeniz yüksek olasılıktır. Zihninizde ne olduğunu bilmenin bir diğer yolu sabah kalktığınızda yapmayı düşündüğünüz ilk şeye bakmaktır. Ölüm uykuya benzer. Uyku küçük ölüm olarak adlandırılır. Bilinçli durumda uyanıkken uyumaya gittiğiniz durum ölüm sekeratına benzerdir. İşte bu yüzden kişinin son anında karşısına zihnindeki düşünceler çıkacaktır. Biz daima istediğimiz şekilde nasıl yaşayabileceğimizi ve istediğimiz gibi nasıl günah işleyebileceğimizi düşünürüz. Sonra vademizin bitmesine üç beş dakika kala şehadet getireceğiz ve cenneti garanti edeceğiz diye düşünürüz. Ancak durum bu kadar kolay değildir. Siz böyle davranarak Allah Azze ve Celle'ye karşı komplo veya tuzak kuruyorsunuz. Çünkü ömrünüzün son anlarına kadar yalnızca Allah Azze ve Celle'ye ibadet etme niyetinde değildiniz. Allah Azze ve Celle gece ve gündüz kendisine ibadet etmemizi bize söylüyor. Bizse Allah Azze ve Celle'den daha zeki olduğumuzu düşünüyoruz ve tevbeyi son anımıza saklıyoruz. Onlar tuzak kurdular. Allah da tuzak kurdu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ali İmran elli dört. Bir alim ölmek üzere olan bir adamı ziyaret ettiğinden bahseder. O şahsın evine gittiklerinde herkesin yüksek sesle Ümmü Gülsüm'ü dinlediklerini görürler.
Radyonun sesi yüksektir. Şeyh, Allah'tan sakının. Bu adam ölmek üzere ve siz şarkı dinliyorsunuz der. Bunun üzerine radyodan kaseti çıkarır ve Kur'an kaseti takarlar. Ölmek üzere olan yaşlı adam Kur'an'ı işittiğinde, kapatın ve Ümmü Gülsüm'ü geri koyun. Çünkü onun sesi kalbimi teskin ediyor der. Ve yaşlı adam ölür. Hangi şey üzere yaşarsanız, o şey üzere öleceksinizdir.